Evet, bugün mercimek çorbası yapıyoruz. Yıkadığımız iki su bardağı mercimeğimizi tenceremize alıyoruz. iki orta boy soğanımızı, bir adet havucumuzu, beş diş sarımsağımızı, yarım doğradığımız kerevizimizi içine atıyoruz ve soğuk suyumuzu döküyoruz tenceremize. Evet, üstüne çıkacak kadar. Suyumuz soğuk ve her şey çiğden. Evet. Kapağımızı kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Ve evet, çorbamız pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Ve daha sonra da sosunu yapıp içine katacağız. Evet, çorbamı blenderdan geçirdim. Sebzeli mercimek çorbamı. Daha önce bir çay kaşığı cezvede kaynattığım bulguru da içine ekliyorum. Bu bulgur inanılmaz lezzet veriyor gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi biraz zaten bulgur pişmişti ama birlikte böyle biraz pişireceğim. Şimdi de sosunu hazırlayacağım ve çorbamız hazır. Ve evet, çorbamın sosunu da hazırladım bir cezvede. Bir yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı nane. Evet.